Sonra da resim çizeriz istersen.
Sulu boya mı?
Sen hangisini istersen. Girin.
Meral Hanım, Dünya yeni çalışanım.
Dünya.
Kızım yavaş.
Allah bak işte dünya.
Sana demiştim. Sözümü tutarım demiştim.
Hoş geldin Dünya.
Hoş buldum Meral Hanım.
Meral Hanım, Dünya yeni çalışanımız. Sizin ihtiyaçlarınızdan sorumlu.
E, hasta bakıcım nerede?
Noyan Bey'in emri efendim. Mutfağımızın düzeni bu. Yemeğini burada yiyeceksin. Ve mesuliyetlerin dışında ayak altında görünmeyeceksin. Anlaşıldı mı? Sabah altıda uyanırız. Banyomuzu yapıp temiz kıyafetlerimizi giyeriz. Şık ve özenli. Daha sonra mutfağa geçip kahvaltı hazırlıklarına başlarız. Noyan Bey titiz ve dakiktir. Sabah sekizde kahvaltı sofrası hazır olmazsa çok sinirlenir. Beni dinliyor musun? Sabah uyandın, duşunu aldın, giyindin ettin, zaten gitti yarım saat. Noyan Bey'in de Meral Hanım'ın da kahvaltı için özel istekleri olur. Manzarayı mı seyredeceksin, beni mi dinleyeceksin? Meral Hanım sağlık sorunlarından dolayı yediklerine dikkat etmek zorunda. E sen de ondan sorumlu olduğuna göre sabah erkenden kalkıp kahvaltı hazırlıklarına katılacaksın. Heh, bir de İdil var sorumlu olduğun. Şimdilik önceliğin İdil. Beni takip et. Ben sana neyin nerede olduğunu gösteriyorum. Ama kafana göre dolanmayacaksın konakta. Dünyayı konağa gezdiriyorum.
Kolay gelsin.
Sana da. Bu konakta çalışan herkes kılık kıyafetine özen gösterir. Noyan Erim'in çalışanlarıyız. Çok kıymetli konuklar gelir gider. Kimsenin karşısına pespaye halde çıkacak değiliz.
Pespaye mi?
Yani bu tarz değil. Noyan Bey'le konuşur, senin kıyafet işini çözerim.
Sana verilen iş neyse onu yapacaksın. Başka işlere burnunu sokmak yok. Yerini, haddini, hududunu bileceksin. Geçmişinle ilgilenmiyorum Dünya. Nereden geldiğin umurumda değil. Ama nerede olduğun önemli. Gel. Burası odan zaten. Artık biliyorsun. Odanı temiz tutmanı ve özenli olmanı söylememe gerek yok sanırım.
Bu gösterişin gizleyemediği pisliği kendime bulaştırmayacak kadar özenliyimdir.
Hadsizsin. Bu evde haddini bilmeyi de öğreneceksin.
Kesinlikle. Öğreneceğim çok şey var.
İyi o zaman. Nerede kaldığını bil, ona göre davran. Hal ve hareketlerine dikkat et.
Olur. Peki. Dikkat ederim.
Güzel. Sen şimdilik sadece İdil'den sorumlusun. Meral Hanım çağırmadığı sürece sakın yanına gitme. Hatta mümkünse odandan dahi çıkma. Sinan. Kim bu kız?
Ne aramaya çalışıyorsun Perihan?
Kazadan sonra onu bu eve sen getirdin.
İşim var. Patron odasında bir belge unutmuş.
Bugünlerde bu evde fazlaca acayip şeyler olmaya başladı da.
Öyle değil mi?
Öyle.
Başta oğlum Burak'ı sayabiliriz. Değil mi? Başımda dikilip durma Perihan.
Bana işimi öğretme Sinan. Belki de aradığın şey bu odada değildir.
Ha, Perihan Hanım. Bulamadım sizi. Meral Hanım sizi çağırıyor. Yatağın kaldırılıp çarşafların falan değiştirilmesi gerekiyormuş sanırım.
Bunun için beni niye çağırıyor? Hasta bakıcısı ne güne duruyor? Sen ne güne duruyorsun Leyla?
Ha, ya dedik. Hani biz öyle dedik ama ille de seni istedi.
Meral Hanım'ı bekletme Perihan.
Ne işin var senin burada?
Leyla, ayağına dikkat et. Tamam. Siz de. Tamam, üstünü örtelim şimdi. Tamamdır. Dinlensin Meral Hanım.
Senden başkasını istemiyorum diyorum Perihan, niye anlamıyorsun?
Ama <laughs> Meral Hanım hasta bakıcımız bu işin üstesinden gelir. Hem Leyla da benden genç.
Ama sen yine de burada kal, olur mu?
Buradayım ya Meral Hanım.
Anladın sen beni.
Hı hı. Ben de çıkayım. Hadi siz dinlenin.
Teşekkür ederim.
Müsaadenizle.